Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Daha fazla böyle Minecraft videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ alttaki butona tıklayarak kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Minecraft'ta ben bayağı bir uzun süredir oynuyordum değil mi? Dedim ki niye video çekmeyeyim diye. Bu ev tabi bu bizim. Bu benim ilk evim. Köy yaptım kendime. Bunda game mode yasak. Eee Game mode yasak. O kadar yani. Game mode yasak. Game mode'a girmek yok. Bunu her şeyi kendim yaptım. Wither'ı kestim. Bundan şey yaptım. Ee, hayvanlarım var. Ee, göstereyim. İneklerim, koyunlarım, domuzlarım ve tavuklarım. Şurada bir tane evim var. O evi ben öylesine yaptım. Buraya da kiralık olarak yazdım. Öylesine. Bu ev çok güzel oldu denmez. Hiç beğenmiyorum ben bu evi. Ben öldüm mü ya? End'e gitmiştim. End'i kestim. Öldüm herhalde. Ha, bunlar eski. Bunda, burada madenler var. Burada havai fişekler. Büyük kitapları, yemekler, kemik tozu. Başka ne? Bunu ben öldüm mü? Yo, bu sandıklarda ben biliyorum bunları. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar ben ölmüşüm. Ama nerede öldüğümü hatırlamıyorum. O kadar elmas set yaptım. Büyüledim onlara. Elmas kılıç, elmas şeyler yaptım. O kadar büyüledim. Hepsi boşa gitti. En son End'e gittim. Ejderhayı kestim. Herhalde orada öldüm. Kim gidecek? Orada çok uzak ama ya. Havuzun orada olabilir mi? Havuzu da yaptım. Ben ölmüşüm herhalde. Vallahi ölmüşüm, eşyalarım da yok. Allah ya. Of, hemen de acıktım. Arkadaşlar ben ölmüşüm. Altta da yok. Allah Allah. Nasıl Bir daha her şeyi elma şeyden bir daha yapacağız işte en baştan. Hemen eve gitmemiz lazım. Her şeyimi en baştan yapayım. E onları ben büyülemiştim, hem de çok iyi büyülemiştim ya. Kılıcımda kırılmazlık, servet vardı. Servet bastım, kırılmazlık bastım. Ateş boyutu bastım. Sonra ne güzel window ya. Ondan sonra yağma basmıştım ona. Ya of. Okum vardı, alev basmıştım ona. Her attığım ok alev olarak gidiyordu. Her şey boşuna gitmiş. Allah'tan maden yapmışız. Evim de çok güzel be. Bir YouTuber'ın videosunda gördüm. Çok sevdim. Ben de yapmaya çalıştım. Birazcık benzetmeye çalıştım. Bence güzel oldu. Benzedi. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın yani. Ve ben ölmüşüm. Yok böyle bir şey. Allah'tan maden yaptık. Neyse her şeyi bir daha en baştan. Her şeyi en baştan yapacak. Çubuğumuz da yok. Şunları abi ben büyülemiştim onları ya. Bakalım büyük kitaplarımda bir de balık farmında balık tutarak yaptım ben. Hızlı dondurma var. Bu işe yaramıyor biliyor. Ateş koruması var. Ateş koruması, verimlilik. Hızlı dondurma, hızlı dondurma. Yumuşak düşüş, yumuşak düşüş, delip geçme. Ölümsüzlük totem. Benim yemek yemem lazım. Bu video kısa bir video olacak çünkü saat iki. Biz ilk düz iki diyelim ona. Saat iki. ikide balkonda çekiyorum videoyu. Ama hala ayaktayım. Bundan tek şey yapabilirim ben. Elmas kılıç. Şuna büyük... Aa, level'ım da yok ki. Türk bayrağı yaptım. Benzetme yapmaya çalıştım. Yapabildiğim kadar yaptım. Yani yağmur yağıyor. Şurada bir tane şeyim var. Çöpüm. Her şeyimi ona atıyorum. Gereksiz olan. Evet, dur bakalım çöp kutularım. Benim bir sürü çöp kutum var yani. Köye çöp kutuları koydum. Gereksiz malzemeleri mesela bunlar gibi atıyoruz. Şurada da köpeğim var. İsmi Tony. Burada ne var? Burada da bu, bu ne lan? At yumurtası. Nereden geldi oğlum bu yemek? İyi yemek var da at yumurtası yok diye. Ben hiç almadım at yumurtası. Neden geldi? Crafting table var. yedi tane elmas parçası var. altmış dört tane chest var. Yapmışım, neden kullanmamışım? Slab'im var. Niye atmışım ben? Abi ben bunları niye attım? Bunlar bana lazım oluyor.
Size bir köyümü bir tanıtayım hemen en baştan şunları. İlk önce evimden başlamak istiyorum. Evim böyle. Bacası tutuyor. Güzel oldu bence. E böyle yani. Sokak lambaları koydum. Zilimiz de var. E sesi niye açık değil? Ses böyle. Ondan sonra üst katımız böyle. Bu sandık boş diye biliyorum. Doluymuş ama neyse, çok az bir şey var. Üst kat böyle. Alt üç kat var. Hatta bir kat daha çıkacak. Bir, bir kat daha inecektim aşağı. Burada işte chestlerim var. Burada topraklar, tahtalar. Bu tahtalardan hatta gelmiş önüne koyalım çam basamağı. Sonra bu nether eşyalar var. Nether'dan domuzları öldürerek yaptım. Sonra burada End'e gitmek için ben bunlara bayağı uğraştım ya. End kristali aldık ondan sonra. Kuars blokları var. Ee, bunu da Nether'dan aldık. Nether'dan. Obsidyenlerim var. Cobblestone'larım bayağı var. Barut on tane var. Bundan da bu kadar var. E, bu kadar yani. Ee, alt kısım havuz. Arkadaşlar havuzu ben bu havuzu yaptım Minecraft'ta. Ondan sonra rüyamda gördüm bu havuzu. Bu havuz yine böyleydi. Rüyamda diyordum ki ben tek tek bu blokları tek tek ben koydum diyordum. Rüyada ama bak. Rüya. Sonra ama havuzda bunlar yoktu. Bunları rüyamda gördüm. Çok hoşuma gitti rüyamdaki şey. Benim rüyamdaki. Ben de yaptım hemen Minecraft'ta. Çok hoş durdu. Ee, rüyamda gördüm dediğim gibi. Buralar böyle. Bir kademe derin, iki kademe derin, üç kademe derin. Yani kademe kademe. Burası erkek kız olarak ayrılıyor. Burası kız bölümü. Burası da erkek bölümü. Yokmuş bir şey. Yani bir alt katta hatta yaptım ben. Dur. Iron Diamond Pickaxe yapalım. Çubuğum var mı benim? Çubuğum. Ee, çubuk. Cidden çubuk yok mu? Bunu, aa, bunları göstermedi. Nether'dan her şeyi herkesi öldürerek. Çok uğraştırdı bunlar bana. Bana illa ağaç kestireceksin. Yo, odunum var ya oğlum.
Daha köyümü tanıtamadım. Neyse en son göstereceğim orayı size. Evim böyle. Şurada ahırım var. Ahıra giriş yok. Ciddi misin? Ciddi misin? Abi şaka yapıyorsun değil mi? Abi şaka yap. Lütfen şaka yap. Allah aşkına şaka yap. Giremiyor mu? What? Ver şunu ya. Ahıra nasıl giremiyorsun ya? Atım nerede benim ya? Eşeğim var tamam. Bağladım hatta atı da dışarıya bağladım atı. Aha burada. İp hala duruyor nerede? Görünmez mi oldu bu at? Ne oldu? Oha. E burası niye sulu? Hey, aşağı mı düştü yoksa? Hey. Bu ne lan? Ha, ahırı şey. Ee, yok oğlum. Bir, bir de at. Aha, kaldık burada. İyi oldu değil mi? Benim buradan game mode'dan çıkmam lazım ama game mode dediğimiz gibi yasak. Ama bir, bir toprağı yarım saatte mi kazıyor? Şaka yapman lazım senin bana. Aa, nasıl çıkacağım? Arkadaşlar ben game mode'dan bir çıkıp gireyim. Hilelerim kapalı mı? Game mode bir. Game mode bir. Kapalı değil. Neyse. Game mode yasak da normalde. Ama biz yine de gireriz. Neden işi buraya? Şimdi benim atım ipi duruyor. At. At. Bir de ev yapıyorum bir de ben. At yok oldu. Tamam ahırım atım kayboluyor nedense. Ahır böyle. Aa, ahırın dekorasyonlarını göstermedim size. Ahır bu şekilde. Ee, bu kadar şey yer yaptım da hayvan yok. Ya burada böyle saman depoladım. Burası çok abi. Bak burası çok güzel gözüküyor yukarıdan. Nasıl? Yani biz buraya yapmışız gibi de. Biz buraya yapmış olsak. Neyse.
Burada bir ev yapıyorum, yeni bir ev. Sur çekiyorum bir de. O cobblestone'dan şey olduğunda o, o yüzden fazla. Burada sur çekiyorum. Ee, bunları da düzelteceğim ya. Düzleştireceğim her yeri. Burada bir ev yaptım. Çok da güzel oldu diye. Aa, sandık var lan burada. Ne koydum ben buna? Malzemelerimi koymuşum ben buna. Ev yapmak için. Çok kötü de değil. Çok güzel de değil. E, karışım. Ee, gelelim şuralar hala suru. Buralara ağaç çektim. Ee, kırdığım ağaçların yapraklarını kestim makasla. Oradan düştüler. Burada lavım var. Gereksiz malzemeleri buna atıyorum. Daha sur bitmedi ya. Daha çok var sura. E, nedir portalım var. Burada maden girişim var. Burada maden çıkışım daha doğrusu. Burası maden çıkış. Burada vagonlar var. Burada madene giriyor. Buradan çıkıyoruz madenden. Madene çıkışa doğru da burada bir tarım arazim var. Havuç ektim. Sonra burada hayvanlarım var. Burada bir tane büyücü kulem var. Hatta iki tane büyücü kulem var. Buranın girişi nerede? Hı. Büyücü kulesine daha bir şey eklemedim. Dur, çık çık. Oğlum çıksana ya. Heh. Buradan da üst kata çıktığımız zaman şey duruyor burada. Demir bloğundan şey. Wither'ı kestim şeyden. Onda bir tane daha var aynısından bunda. Kırmızı cam koydum buna. Kırmızı aynen. Kırmızı cam koydum. Burada sokak lambaları var. Büyücü kulesi diye. Buna şey ekledim ama bunda duruyor. Ee, bunda şey var. Büyücü yapma şeyi. Bunda da aynı şey var. Tek yeşil bu. Ondan sonra hemen hemen şurada bir okçu kulesi var. Bunlar çöp kutusu. İçinde bir şey varmış be. Çöp kutuları. Burada okçu kulesi diye adlandırdım. Katların boş. Katları şey yapmadım, katları boş. Her katı aynı. Boş sadece ne. En üst kat manzara böyle. Ee, yani burada ev var dedi, göstermiştim size. Ve benim aha, aha, aha. Maden girişi burada. En aşağıda su var. Buradan atlıyoruz, giriyoruz madene. Burası benim ilk evim.
Bura benim ilk evim. Tabela da yaptım. Bu ilk yaptığım ev buradaydı. Sonra buraya yaptım köyü. İlk yap, ikinci yaptığım evde şu bacası tutan ev, yani şu değil. Öteki ev. İlk evim bu şekilde. Ay şu otomatik zıplama beni deli ediyor. Kapatıyorum, hala zıplamaya devam ediyor. Bak göstereyim. Yok, ya da göstermeyeyim. Ya da göstereyim, göstereyim. Kapalı diye biliyorum. Otomatik zıplama, oto zıplama. Klavye, fare. Otomatik zıplama açık. Kapatalım. Kumanda otomatik zıplama yine kapatalım. Evet. Sandıklar boş. Boşalttım. Burada şeyler var işte. Fırın, crafting table şey. Bu şey, bu yatak şeyi çok hoşuma gidiyor ya. Şuraya bir merdiven, iki tane de slab attığınız zaman böyle çok hoş bir görüntü oluyor. Neyse çıkalım. Halk havuzu yaptım. Benim evimin aşağısında havuz vardı. Ve neden dedim ki neden ben bir havuz? Abi elimde şey var bak. Ölmeyeyim bu bölümde. Elimde otuz yedi tane elmas var. Yürü git lan. Dedim ki niye ben bir tane daha havuz yapmayayım? Yürü git. Gel gel. Eceline gel. Amel defterini kapatacağım senin burada. Ha. Lan oğlum. Gir lan suya. Burada atlama yerleri var. Hemen göstereyim. Girebilirse oto jump, bakın zıp, oto zıplama kapalı. Hepsinin kapısı kapalı. Evet. Hepsinin kapısı kapalı bunlar işte. Buradan işte atlıyoruz. Böyle gidiyoruz. Burada bir kaydırağımız var. Bunu hatta Allah çık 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 çık. Ben hatta bunu iki üç gün önce yaptım. Yapımı iki gün sürdü. Oğlum nasıl çıkamıyor bu? Tabii orası karanlık da. Buradan oğlum ne boş yaptınız be. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Önlemlerimizi aldık tabii ki de. Buradan çıkıyoruz işte. Geliyoruz, geliyoruz. Burada koyuyoruz. Koş. Abi bak orayı ben aydınlatmışım. Sen nasıl burada spawn oluyorsun? Ondan ne çıktı? Uy, bunu ben... Ana deri set lan. Alalım.
Orada bir şey gördüm. <gasps> Allah, biri vuruyor zannettim ha. Çöp gel buraya çöp. Ha, bu kadar. Kısa bir video olsun da istemiyorum. Uzatayım. Neyse hemen burada bir ok yapalım. Okuma alev basacağım da nereden basacağım? Olta var, tutarız ya. Balık farm şey yapmaya çalıştım şuraya. Ne yapmaya çalışmıştım? Heh, demir otomatik de, oto demir farmı yapmaya çalıştım. Geliyor mu sen peşimden hala? Oto demir farmı yapmak istedim. Yaptım. Güzel yaptım hatta. Olmadı. Hatta iki tane yaptım bir de evimin yanına. İkisi de çalışmadı. Şeker kamışı farmı yapayım dedim. O da çalışmadı. Neden yapmadı? Her şeyi doğru yaptım bir de. Başka farmlar yapmaya çalışacağım. Bugün köyümü tanıtmış oldum. Ama bugün, hatta yarın e, saat kaç? iki. Şimdi ben bu videoyu burada bitirsem mi? Okum var mı benim? Ben bir okuma alev basmıştım. Ama o oku da ben kullanmıştım. Kırılmazlık var bunda. Ha, bunu yağmacılardan almıştım. Doğru. Doğru. Ha, ilk yaptığım set bu. Bunlar değil. İlk yaptığım bu. Ee, silahlarda bunlar işte. Şu demirler. Şunlar. Büyülü hatta. Keskinlik, kırılmazlık var bunda. Bunda kırılmazlık var. Bunda da kırılmazlık üç var. Bunda kırılmazlık bir var. Bunlarda bir şey yok. Hepsini kırılmazlık basmışım. E, uyuyalım. Yatak çok uzakta. E, uyuyalım. Şimdi yarın saat ben kaçta çeksem videoyu? Ben saat üç gibi çeksem videoyu. E, dört beş gibi yok. Ben saat altıda bir video gelecek inşallah atabilirsem. Saat altıda YouTube kanalıma video atacağım yeni bir tane. Ve arkadaşlar Facebook'ta canlı yayın yapmaya çalışacağım. Yapacağım. Ee, onda Minecraft falan oynayacağız. İnşallah yapmaya çalışacağım. Bu evi tamamlasak mı? Bu evi bir tamamlayalım. Üst kat. Yok be, şimdi tamamlamayalım. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna geldik. Öldüğüme ben çok üzüldüm ya.
Bölümün sonuna gel. Aha. Yok lan, çiçekmiş o. Vallahi bir an öldüğüm eşyalar. Büyülüydü ya bir de. Neyse bu bölüm de burada sonuna geldi. Ben eve doğru ilerleyeyim. Daha fazla böyle Minecraft videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ alttaki butona tıklayarak kanalıma ah, sağ alttaki butona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Evde bitireyim ben. Ve hangi oyunları yapmayı, hangi oyunları çekeyim? Aşağıdan oyun tavsiyesi verin bana. E, de, e, kardeşim şunu çek, birader bunu çek. Bu oyun bak çok güzel. Bunu çekebilirsen çek. E, G T A Vice'de atmaya çalışacağım ben. Yarın değil de yarın Minecraft gelecek. Sonra e, bugün günlerden ne? Pazartesi. Çarşamba günü falan Vice'de atmaya çalışacağım. Bilgisayardan çekeceğim. Neyse bu bölüm de burada sonuna geldi. Ben bunu montajlayana kadar saat daha üç olur zaten. Montaj öğrendim bir de arkadaşlar. Montaj yapmayı öğrendim diyebilirsin. Ay ne kadar cahil, şimdi mi öğrendi? Diyebilirsiniz. Yani benim şey yapmam lazım. Eşya çerçevesi. Eşya çerçevesi nasıl yapılıyor? Bir sürü çubuk. Oo, derimiz var zaten. Derimiz olması lazım. Maşallah otuz tane derimiz var. İnek kese kese yapacağız. Ha bir de bunda ateş boyutu vardı ya, kestiğimiz inekler, hani normal kılıçla kestiğiniz inekler çiğ et olarak gelir. Benimkinde pişmiş et olarak geliyordu. Bunu da benden bir tavsiye olsun arkadaşlar. Okunuz varsa Minecraft'ta alev basın. E, kılıcınız varsa ateş boyutu basmayı unutmayın. Bir de geri tepmeye de basın. Neden? Ateş boyutu hem yakıyor, kestiğiniz hayvanları pişmiş olarak veriyor size. Yani eşya çerçevesi bir. Şimdi bir tasarım deneyeceğim. Abi şu elması da koy şuraya. Tasarım deneyeceğim. Bakalım inşallah o tasarım olacak mı? Işık. Ee, beş tane gelmiş. Bunu böyle koysak. Işığım nerede? Heh. Şurada buna koysak. Aydınlatması lazım ama. Aydınlatıyor mu? Kır bakayım şunu. Dur gece yapalım şuradan. Saat gece yarısı. Abi gram aydınlatmıyor. Bu tasarım olmadı.
Ver şunu ya. Tasarım olmadı. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazla böyle Minecraft videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ alttaki butona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Bay bay.